Evet arkadaşlar, herkese yepyeni bir güzel videodan merhaba. Bugün Massey Ferguson servisindeyiz gene. İki zurla sibop ayarı yapıyoruz. Burada bir sökülmüş iki zurluğumuz var. Videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu an iki yüz kırk S'nin motorunu görüyorsunuz. seksen kaç model bu? seksen altı mı öyle bir şey? Şu an otuz beş santimle ustamız ayar yapıyor.
Bir tane aldım. Bir tanesinden aldım.
Neyin?
Çekirdek. Cesur abi burada yoktu.
Tamam. Tamam. Gidip alsaydın.
Aslan abiden aldım ben de. O biliyor, biliyor, biliyormuş yerini.
Aslan bur burada mıydı?
Hı.
Orada mıydı Aslan?
Traktör tamircisi var ya.
Tamam, orada mıymış diyorum.
Yo.
Cesur'un orada mıymış onu soruyorum. Sen onun oradan aldın.
He.
Olsun.
Taner de gelsin.
Gördüğünüz gibi dostlar, sibop ayarı böyle oluyor.
Sıkıyor biraz.
Şu an enjektörleri takıyoruz arkadaşlar. Borularını takıyoruz daha doğrusu.
Kendine doğru çekin. Çekirdek kaymasın altından. Çekirdek ne alemde? Tuttu mu? Çekirdeği ne alemde lan?
Şey yapmıştır herhalde ya, arasında mı?
Yapışık mı şu an bu buraya? İyice arasında gibi durmuyor.
Arasında.
Evet arkadaşlar, şunu görmüşken şununla alakalı bir bilgi verelim. Kapaklar termostatlı kapaklar. Eğer traktörünüz hararet yaparsa bu kapak açılıyor, şurası paslı olan yer. Suyu atıyor. Eğer su atmazsa traktörünüz, arabanız conta yakar. Onu da söylemiş olalım. Bu değişecek, bu kapak olmaz böyle. Çünkü burada termostat var. Belli bir sıcaklığa geldi. Motor hararet yaptı. Su kaynıyor. Suyu kaynadığı zaman mecbur atması gerekiyor. Atmazsa eğer borular şişer, ya boru patlatır ya da conta yakar. İşte bunlara dikkat edin arkadaşlar. Bu çok önemli yani. Özellikle sıcak havalarda termostatlı kapak çok önemli. Olur da motorun radyatöründeki pervanenin soğutması yetmeyebilir sıcak havalarda. Mesela harman dövüyordur traktör. Yetmeyebilir yani, olabilir. Kaynadığı zaman mecbur su kaynayan suyu atması gerekiyor. Eğer atamazsa ya boru patlar ya da conta yakar. Bu da bilgi olsun. Conta yakmak demek motor rektifiyesine kadar gider. Arkadaşlar motor çalışırken de video gösteririz. Görüşmek dileğiyle.
Abi.
Evet arkadaşlar.
Direksiyonu öbür taraf.
iki yüz kırlığımızı topladık. Vereceğiz mehteri. Suyunu doldurduk. Suyu var. Depoyu taktık. Şeyi açayım mı kanka?
Açtım abi.
He, açtım tamam.
Boru gevşek dursun Muammer. Bas bakalım. Bas bas. Nereye? Sıksın ya, bas çalışma.
Bas bas.
Basıyoruz marşa. Aha.
Kutup başına bak.
Kutup başları basmadı. Heyecanla bekleyiş.
Yağ lambasına bak Muammer. Yağ lambasına.
Muhammed hangi boru gevşek lan?
Bu tarafta abi.
Ortadaki olabilir. Oğlum ortadaki en zoru, niye onu bıraktın şeye?
Bayağı en arkadaki ne?
Muhammed yağ lambası söndü mü oğlum?
Ne sönüyor mu yalan?
Yağ lambası yanıyor mu şimdi kontak açınca?
Şimdi yanıyor.
Bak çalışınca sönecek bak.
Hep sıkı oğlum bunların herhalde ya. Bas bakayım.
Çalıştı arkadaşlar. Su koyalım. Koyamıyorum. Koydum. Evet arkadaşlar, motorumuz rektefe oldu. Gördüğünüz gibi seksen sekiz model iki yüz kırk S. Üst kapak çatlaklı değişti. Rektefe oldu. Bu bizim diğer köyden Demir Ali denilen bir kişinin traktörü. İnceden dumanlar olur. Sesi on numara. Şu anki mutluluk hiçbir şeye değişmez. Yağlı boyayla boyanmış.
Yıkamaya gidiyor.
Ey yavrum be. seksen sekiz model iki yüz kırk S'ye gidiyor.
Ha?
Ya aşağıda bir yeri var. Burayı ne yaptın?
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Burada bir iki yüz gram şeyimiz daha var. İnşallah bunun videosunu çekebiliriz. Bu gol çıkarmış arkadaşlar. doksan sekiz model. Disk fren.
Nereye duruyor?
Gördüğünüz gibi. İnşallah bunun da videosu gelir. Hidrolik direksiyonmuş. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle.